Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Arora Jaguar'ımızla bir Eminönü turu yapacağız. Hem kameramızı test edeceğiz, hem mikrofonumuz yok. Sesi deneyeceğiz. Kaskın içinden sesimizi alıyor mu almıyor mu? Arora Jaguar'ımız. Bir Eminönü turu yapıp geleceğiz. Hadımköy'den Eminönü'ne. Arora Jaguar. Yaklaşık 2 yıldır kullanıyorum. Fena değil. İşe yarar. Detaylı incelemesini de çekeceğim nasip olursa. Eğer isterseniz detaylı inceleme de çekerim. Şimdi yolumuza başlayalım. Kaskımı kafama taktım. Ses nasıl, görüntü nasıl hiçbir fikrim yok. Bakalım. Hem Eminönü'ne gitmişken bir tane de mikrofon almayı düşünüyorum. Bakalım. Allah.
Deneme videomuz biraz başarısız olmuş arkadaşlar. Görüntü ve ses açısından. Görüntü olarak sadece motosikletin ön tarafını çekmişiz. Keşke telefondan kameraya bağlayıp görüntü açısını kontrol etseydim. Hiç aklıma gelmedi. Görüntümüz kötü olmuş ve sesimi zaten hiç almamış. Yola çıktıktan sonra rüzgarın sesinden dolayı yol boyunca kendi kendime konuşmuşum. Kaza anına kadar videoyu hızlandırıyorum. 10 saniyelik bir kaza anı. Normal şartlarda bu videoyu atmayacaktım. Kaza olduğu için bu videoyu atayım dedim. Kazadan sonrası da var da oraları kesiyorum. Buraları hızlandırılmış şekilde. Zaten kaza anı bir 10 saniyelik bir kısım. 10 saniyelik videoyu da atmamak için buraları hızlandırılmış bir şekilde koyuyorum. Kaza anına kadar, kaza anında tekrar normale döndüreceğiz. Verilmiş sadakamız varmış. Allah esirgedi bizi. Ekipmanın önemini bir kez daha görmüş olduk. Normalde eldivensiz de çıkmam. Eldiven de takmadım o gün. Hava güzeldi. Yavaş yavaş geze geze giderim diye düşünüyordum. Normalde bu aralar konuşarak gidiyorum. Kendi kendime konuşarak gitmişim kazaya kadar. Sesimin hiçbirini almamış rüzgarın gürültüsünden dolayı.
Çok şükür iyiyim. Bir sıkıntı yok. Ufak tefek çiziklerle atlattık. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Özellikle sağ taraftan gitmiyoruz arkadaşlar. Motor kullananlar kendi yolunuzdan gidin. Bakın bu arada gayet de kendi yolumdan gidiyorum. Araba gibi kendi şeridimden gidiyorum. İşte motor olunca böyle sağa kaçmalar oluyor ara sıra. Keşke olmasa ama. Evet, tam kaza anı geliyor mu? Ben sesimi durduruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne yapmıyormuşuz? Sağ taraftan gitmiyormuşuz. Ne zaman karşımıza birinin çıkacağı bir aracın ya da bir kişi de olabilirdi. Allah esirgedi. Yaya biri çıksaydı karşıdan karşıya çok daha kötü sonuçlar olabilirdi. Bununla geçmiş olsun. Verilmiş sadakamız varmış. Karşı tarafta da bir şey yok. Bende de çok şükür bir şey yok. Ufak tefek sıyrıklarla atlattık. Selametle kalın.